Güzel bir günün ardından yağmur bulutları geldi. Biraz sonra yağmur başlar. Ben de bunu değerlendirmek istedim ve bahçeye birazcık nohut ekeceğim. Geçen sene de ekmiştim ve bir avuç kadar taze nohut tüketme şansına sahip oldum. Nohutu Mart 15, Nisan sonu hatta Mayıs 15'e kadar dikebiliriz. Saksılarda da yetişiyor. 5'er santim arayla şöyle 5-8 santim derinliğe ekiyoruz ve kapatıyoruz bu şekilde. Kuraklığa dayanıklı bir bitki. Benim böyle poşet çaylarım da var. Misafirler için aldığım. Onları gübre olarak değerlendiriyorum. İşlenmemiş nohutlardan tohum elde edebiliriz. Bu tarihlerde ekim yapılırsa taze nohut tüketme şansına sahip olabiliriz. Serpme usulü de ekiliyor. Şşt, şşt. Serpme usulü de ekebiliriz. Nasıl? Şöyle rastgele. Elbette burası yabani otlarla kaplı şu anda. Ama serpme usulü ekim bu şekilde. Şimdi yağmur gelecek ve nohutlar tabii ki daha güzel filizlenme şansına sahip olacaklar.